Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Koç burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Koç burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, hakkındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartta bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Koç burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızda başlayalım. İlk kartımız Tılsım Yedilisi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Tılsım Yedilisi üretkenliğin ve doğurganlığın kartıdır. Her konuda maddi ve manevi üreticiliğinizin, bereketinizin artacağını söylüyor. Ama aynı zamanda bize çok önemli bir uyarıda da bulunuyor. Emeklerinizin karşılığını alamamakla karşı karşıyasınız. Eğer böyle bir durum olursa lütfen kafanıza takmayın. Sağlık sorunları ve psikolojik sorunlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu yüzden yapmamız gereken en önemli nokta atacağımız her adımda garantici olmak, sağlamcı olmak. Bu bizim için çok önemli. Gerek aşk hayatımızda gerek iş hayatımızda emin adımlarla yürümemiz gerekiyor. Bolluk ve bereketin içinde olacağız. Bir baraj kapısı bizi bekliyor. Bu baraj kapısı açıldığında arkadaşlar, bu yüzden bu baraj kapısının açılması için elimizden gelen her şeyi yapmalı ve ne yaparsak yapalım garantici olmamız gerekiyor. İmparator kartımız. Bir elimizde asa, diğer elimizde narımız, birimiz bin olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin ama özellikle tahtımızda zirve dağlar arasında çok büyük bir boşluk var. Alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Özellikle aklınızdaki projeleri gerçekleştirirken hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Bunu söylüyor kartımız bize ve şöyle de bir müjdesi var. Uzun zamandır beklediğiniz ve gerçekleşmesini istediğiniz olayların olacağını müjdesini veriyor. Bu yüzden kurmanız gereken düzen için acele etmeli ve ilişkilerinizi daha sağlam temelleriniz üzerine kurmanız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Olayların seyri her ne kadar sizin istediğiniz gibi gitse de boşlamamalı, devam ettirebilirliğini, sürdürebilirliğini devam ettirebilmek için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Para konusunda kendinize dürüst olmanız lazım. Aşk hayatınızda da partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir ve partnerinizle ilişkinizin geleceğini etkileyecek çok önemli bir karar vereceğinizi de söylüyor İmparator kartı. Ve kader çarkı.
Dedim ya, bir karar vereceğiz ilişkimizin geleceği hakkında. Bu kararı kesin ve net vermemiz gerekiyor. Çünkü aşk hayatımız için şunu söyleyeyim. Kimi için evlilik, kimi için ayrılık kararı olacak ya da yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz, ilişkinizi bitirebilirsiniz. Ne olursa olsun bu kararı bilerek ve isteyerek vermeniz gerektiğini söylüyor kader çarkı bize. Bunu da sakın unutmayın. Aynı zamanda kartımız hazırlık, gelişim ve ürün alma döngüsüyle ilişkili bir karttır. Sorumluluklarınızın altında ezildiğinizi hissedebilirsiniz. Almış olduğunuz sorumluluklar sizi zorlayabilir, hatta yıpratabilir ama yaşamanızı olduğunuz gibi kabul etmek durumunda olduğunuz bir dönem. Bunu da sakın unutmayın. Çünkü yüklenmiş olduğunuz sorumlulukları isteyerek ve bilerek kabul ettiğinizi söylüyor kartımız bize. Her ne kadar yüklenmiş olduğunuz sorumluluklar şu an sırtınızda kambur gibi dursa da olumlu bir kaderin başlaması için çok güzel basamak olacak. Bu yüzden durmak yok, yorulmak yok. İlişkinize olan bakış açınızı da çok iyi değerlendirmeniz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Bundan sonrası sizin için şans kapıları sonuna kadar açılacak. Bu yüzden etrafınıza çok iyi bakmalısınız ve size sunulan fırsatları çok iyi değerlendirmeniz gerektiğini söylüyor. Hayatta hangi yöne gitmek istiyorsanız da rotanızı oraya çevirip gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Gidin çünkü ufkunuz, geleceğiniz inanılmaz parlak ve sizin de bunun farkına varmanız gerektiğini söylüyor değnek üçlüsü. Pozitif düşünmelisiniz. Emeklerinizin karşılığını almanın mutluluğunu sonuna kadar yaşayacaksınız. Ama garantici adımlarla atarsak bu daha iyi olacak bizim için. Bunu da sakın unutmayın. Çok güçlü bir dönem olacak sizin için. Ne geleceğin kaygısını ne geçmişin kaygısını yaşayın. Sadece anın tadını çıkartın. Yatırım yapmak için de çok önemli bir dönem. Gördüğünüz gibi bir tüccar arkadaşımız gönderdiği gemileri izliyor. Siz de yatırım yapmak istiyorsanız tam zamanı diyebilirim. Aşk hayatınızda da hiç merak etmeyin. Kararınızdan kesin ve net eminseniz her şey istediğiniz gibi olacak. Evet Koç burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer 4 kartımıza. Kule kartı. Bu kule bir ayrılık kartıdır arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu kuleyi bu iki arkadaş yapıyor. Oluşan hava şartlarından dolayı ikisi de ayrı yerine düşüyor. Enerjik ve hızlı olmanız gerekiyor. İlk başta sizin için kayıplar varmış gibi görünse de sonrasını kolaylıkla telafi edeceğiniz olaylarla karşılaşacaksınız. Bu yüzden sizin için konforlu, rahat olan seçimleri, kararları verirseniz daha mutlu, daha huzurlu olacağınızı ve düştüğünüz yerden hızlıca kalkmanız gerektiğini, hangi olaylarla karşılaşırsanız karşılaşın, nasıl olumlu yöne çeviririm diye düşünmeniz gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Ama ayrılık kartıdır. İlişkinizde bir ayrılık istemiyorsanız emeklerinizi sağlam bir şekilde atmanız gerekiyor. Temelleri sağlam bir şekilde kurmanız gerekiyor. Bunun dışında boşanmak ya da ayrılmak da istiyorsanız hiç sıkıntı çekmeyeceğinizi de belirtiyor kartımız bize. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabii kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Kupa Prensi hayatımızda çok güzel bir canlanma olacak ve kısmetlerimiz ayağımıza kadar gelecek. Kupa Prensi bize bunu söylüyor. Görüyorsunuz kupamızın içinde kısmetimiz var. Ama aynı zamanda kendimize yarattığımız bir hayal dünyası var. Bu hayal dünyasında sadece biz yaşıyoruz ve ayaklarımız yere basmıyor. Önümüze gelen fırsatlardan yararlanmak, önümüze gelen kısmetlerden faydalanmak için gerçek dünyaya geri dönmeli ve ayaklarımızın yere sağlam basması gerekiyor. Özellikle ilişkilerinizde sorun yaşamak istemiyorsanız daha ciddi olmalısınız. Sırtınızı dönmemeniz gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Partneriniz yoksa hayatınıza güçlü ama duygusal bir arkadaş da girecek. Bunu da açık ve net söylüyorum. Duygusal hayatınızda da sorun yaşamak istemiyorsanız lütfen ilişkinizi daha sağlam temeller üzerine kurmanız gerekiyor. Ama ne olursa olsun demeyin lütfen. Evet Koç burcu arkadaşlarım, gelelim bir sonraki kartımıza. Aziz kartımız karşılıklı güveni işaret ediyor kartımız bize. Dünyevi işlerden çok maneviyata yöneleceğimizi de söylüyor. Eğitim ya da evlilik gibi planlarınız varsa gerçekleştirmek için tam zamanı ve kaderimizin kırılma noktasındayız. Bunu isteyerek ve bilerek vermemiz gerekiyor. Kendimizden yaşça büyük birinden alacağımız yardımlar sayesinde de her sorunumuzu çözeceğiz arkadaşlar. Girişimlerimiz olumlu sonuçlanacaktır. Hatta öylesine adım attığımız girişimlerimiz bile karşılığını olumlu bulacaktır. Çünkü kaderimiz olumlu yönde dönmeye başlıyor. Yapmamız gereken tek şey emin adımlarla gitmek, kendimizden emin olmak, kararlarımızdan emin olmak. İlişkinizde şöyle söyleyeyim, derinlere ineceksiniz. Partnerinizle ilişkinizi duyurma vaktinin geldiğini de söylüyor kartımız bize. Bu yüzden çevrenize duyurmak istiyorsanız tam zamanı evlilik ya da bunun gibi olaylar için ilk adımları atmanız şart. Çok da güzel bir dönem zaten sizin için. Asıl adam. Bu adam bir cezadan dolayı değil, tamamen bilgelikten dolayı ters atılmış durumda. Bu yüzden sizin de yaşantınıza tamamen farklı bakış açılarıyla yaklaşmanız gerektiğini söylüyor kartlarımız bize. Eski alışkanlıklarınızdan vazgeçerek hayatı daha değişik görmeye çalışmanız lazım. Açığa çıkaramadığınız duyguları bastırmaktan vazgeçmeniz gerekiyor ve şapkanızı önünüze koyun, düşünün. Çünkü yaşantınızı çok iyi gözden geçirin. Kaçırdığınız küçük ama çok önemli bir detaylar var.
Bu detayları bulacaksınız, çıkartacaksınız. Yeni planlar yaparak hayatınıza yeniden yön vermeniz gerektiğini söylüyor asıl adam. Böyle yaparsanız emin olun daha fazla mutlu olacağınızın da garantisini veriyor kartlarımız bize. Özellikle ilişkinize olan bakış açınızı çok iyi gözden geçirmeniz, değerlendirmeniz gerekiyor. Para konusunda da tepetaklak olmak istemiyorsanız lütfen kararlarınıza dikkat edin, kendinize dürüst olun. Evet Koç burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Aklınızda yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve TikTok hesabım. Gördüğünüz diğer linklere de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.